Arkadaşlarımıza bırakıyoruz. Çok teşekkür ederim. Biz hep şunu söyledik. Ayakkabının kalbi Konya. Bunu her alanda. Geçen yıl Master Shoes Konya Ayakkabı, Çanta ve Moda Fuarı'nın birincisini gerçekleştirmiştik. Bu sene geçen yılın iki katıyla katılımla devam ediyoruz inşallah. Burada Konya ekonomisine, Türkiye ekonomisine çok büyük katkı sağlayan ayakkabı sektörüyle alakalı çok büyük bir fuar yapıyoruz. Yani ihracat nereden yapılırsa yapılsın, ihracata Konya'nın erkek ve bayan ayakkabıda katkı oranı %40.
Konya'da köklü bir geçmişe sahip kadim bir sektörümüzdür ayakkabı sektörü ve güçlü bir sektördür. Türkiye'nin en önemli ayakkabı üretim merkezlerinden biridir aslında. Fuarcılık konusunda Konya aslında yeni değil. Biz her ne kadar Master Shoes adı altında ikinci fuarımızı yapsak da aslında Konya 30. ayakkabı fuarını yapıyor. Geçen yıl itibariyle birçok zorluklara rağmen fuarımızı tek salonda gerçekleştirdik. Fakat onun başarısıyla bugün geldiğimiz noktada salonun sayımız 2'ye çıktı. Firma sayımız 150'nin üzerinde, 200'den fazla markayla şu anda sektör özelinde de global anlamda da olumsuzluklara rağmen güçlü bir şekilde firmalarımız fuarda yeni sezon ürünlerini sergileyecekler.
Türkiye'de herkes ifade ediyor. Konya ayakkabı sektörü bugün